Merhaba arkadaşlar. Hafta sonu yapılan akademik değerlendirme sınavının Türkçe kısmında çıkan 10 soruyu şimdi birlikte çözümleyeceğiz. İlk sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilmek sözcüğü hatırlamak, tanımak anlamında kullanılmıştır? Biliyorsunuz Türkçe'de bazı kelimeler, hatta çoğu kelimeler birden fazla anlamı karşılıyor. Bu yüzden de A seçeneğine baktığımızda bir şehirde deniz yoksa orada yaşanmaz, iyi bilirim. Burada bilirim kelimesi anlamış, öğrenmiş bulunmak anlamında kullanılmış. Bu yüzden Adana seçeneğini eliyorum. Bu işin altından bir çapanoğlu çıkarsa senden bilirim ona göre derken burada da bilirim kelimesi seni sorumlu tutarım, senden bilirim anlamında kullanılmış. Bu yüzden eliyoruz. Deniz seçeneğini direkt atladığımda yaptığı faydalı çalışmalar nedeniyle ona teşekkürü bir borç bilirim. Borç bilmek kelimesi burada kalıplaşmış bir söz olarak kullanılmış ve de teşekkürü borç bilmek, yani yerine getirilmesi gereken bir iş olarak değerlendirmek, öyle görmek anlamında kullanılmış. Bu yüzden yine hatırlamak, tanımak anlamıyla alakası olmadığı için eliyoruz. Edirne seçeneğine geldiğimde soruyu bilenlere sürpriz hediyeler verileceğini söylediler derken bilmek kelimesi burada da doğru cevaplayanlar anlamında kullanılmış. Bu yüzden Edirne'yi de eliyoruz. Direkt C seçeneğine baktığımızda bildim, sen bizim eski muhtarım olsun derken bilmek işte burada hatırlamak, tanımak, aklına gelmek anlamında kullanılmış. Bu yüzden ilk sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıydı. İkinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır diye soruyor. Sebep-sonuç bir diğer ismiyle neden sonuç olarak aklımızda kalması gerekiyor. Baktığımızda metnimize mektubunu dün aldım, pazar olduğu için kağıt bulduramadım ve dolayısıyla cevabım bir gün gecikti. Zaten cümleyi okuduğumuzda bu sebep-sonuç ilişkisi mantığına baktığımızda ilk olarak sonuç kısmını bulmamız gerekiyor. Sonucum burada nasıl gerçekleşmiş? Demek ki benim cevabım bir gün gecikmiş. Peki kendime şunu sormam gerekiyor. Benim cevabımın bir gün gecikmesinin sebebi cümle içerisinde verilmiş mi? Kendime bunu sormam gerekiyor. Benim cevabım neden gecikti bir gün? Çünkü pazar olduğu için kağıt bulduramadım. Cevabımın sebebinin daha doğrusu pazar günü olduğu için kağıt bulduramadım kısmı benim için neden yani sebep kısmı olduğu gözüme çarpıyor. Cevabımın bir gün gecikmesi de zaten sonuç olduğu için direkt olarak doğru cevabım Adana yani birinci cümle oluyor. Diğerlerine bakmamız gerekirse ki zaten hiçbir şekilde neden sonuç ilişkisi yok. Fakat sadece üçüncü cümlede Ufak tefek noktalara itiraz hakkı baki kalmak şartıyla bu şiirde duyduğunu, düşündüğünü ve dilediğini okuyucuya da duyurmak, düşündürmek ve dilettirmek işini başarmışsın. Burada da koşul sonuç yani şart sonuç cümlesi dikkatimi çekebilirdi. Ama bize neden sonucu sorduğu için ilk cevabımız, ilk cümlemiz doğru cevap olmalıydı. Üçüncü sorumuz deyimlerden geliyor. Soruya baktığımızda bu parçada numaralanmış deyimlerden hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir? Hemen bakalım. Dilimizde ağız sözcüğü ile ilgili pek çok deyim bulunmaktadır. Örneğin karşıdakini konuşturarak düşüncesini öğrenmeye çalışmak anlamında ağzını aramak, daha önce söylediği bir şeyi sonra daha farklı anlatmak anlamında ağız birliği etmek, hiç konuşmayıp devamlı susmak anlamında ağız dil vermemek, kurulu düzen ve dirliğin bozulmaması anlamında ağzının tadı kalmamak, bir yemeğin iyi piştiğini ve lezzetli olduğunu anlatmak için de ağızda dağılmak deyimlerini kullanırız demiş. Bakarsak buradaki deyimlerden 4 tanesi doğru, bir tanesi yanlış verilmiş. İlk deyimimiz ağzını aramak. Evet, karşıdaki kişiyi konuşturarak onun düşüncesini öğrenmeye çalışmak tabii ki ağzını aramak demektir. 1 numarayı doğru olarak kabul ediyorum. 2 numaraya geldiğimde daha önce söylediği bir şeyi sonra daha farklı anlatmak anlamında ağız birliği etmek deyimini biz kullanmayız arkadaşlar. Çünkü ağız birliği etmek ne demek? Daha önce bir konuda anlaşarak aynı şeyi yapmak ya da aynı şeyi söylemek demektir ağız birliği etmek. Fakat burada diyor ki daha önce söylediği bir şeyi sonra daha farklı anlatmak anlamında kullanılan deyim ağız değiştirmek olmalıydı. O yüzden Bursa'da kullanılan deyimin açıklaması yanlış verilmiş. Doğru cevabımız B olmalıydı. Diğerlerine de hızlıca bakalım. Hiç konuşmayıp devamlı susmak, evet ağız dil vermemek doğrudur. Kurulu düzen ve dirliğin bozulmaması anlamında evet yine ağzının tadı kalmamak kullanılır. Bir yemeğin iyi piştiğini ve lezzetli olduğunu anlatmak için de yine ağızda dağılmak deyimlerini kullanırız. B seçeneğimiz doğru cevap olmalıydı. 4 numaraya geldiğimde bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde üslupla bir diğer ismin biçem olduğunu söylemiştik derslerimizde. Üslupla ilgili bir yargı vardır. Şimdi üslup dediğimizde bizim bilmemiz gereken diğer başlık da konu olmalıydı. Konunun bir diğer ismi de zaten içerik. Bizi burada konudan ve içerikten vurmaya çalışacaklardır. Hep aynı mantıkla sorular sordukları için. Size ipucunu zaten söylemiştim. Üslup, biçem bize neyle ilgili bilgiler verir? Direkt olarak dille ilgili. Yani eserin yazıldığı dille ilgili bilgiler veriyorsa orada üslupla yani biçemle ilgili bir yargı vardır diyeceğiz. Direkt olarak doğru cevabı bakalım. Bursa cevabına bakalım. Yani 2 numaralı cümleye. Akıcı ve sade bir dilin sahibi olan Karay, Bu kitabında hayli ağır bir dil kullanarak okuyucuyu şaşırtmıştır diyor. Şimdi zaten anahtar kelime olarak çoğunlukla dil kelimesini bize verirler demiştim. Ki zaten şurada da bahsettim. Eserin yazıldığı dille ilgili ağır mı kullanılmış, akıcı bir dil mi kullanılmış, nasıl kelimeler seçilmiş, bununla ilgili bilgi veriyorsa bizi direkt üsluba götürüyor demektir. Bu yüzden de direkt olarak doğru cevabımız Bursa olmalı. 5 numaraya geçtiğimde paragraftan gelen, anlatım tekniklerinden gelen bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangilerine başvurulmuştur? Metnimize bakalım. Bugün ülkemizin nüfusu 81 milyon civarında. Peki gelecek yıl ya da 5 yıl sonra nüfusumuz ne olacak? Birleşmiş Milletler'in hazırladığı bir sitede her ülke, bölge ya da kıtanın bugünkü veya gelecekteki nüfusu, nüfus birleşimi hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Örneğin Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde nüfusumuz yaklaşık 85 milyon, 2050 yılında da 99 milyon olacakmış. Şimdi burada benim karşıma çıkan çeşitli rakamlar var aslında, sayısal ifadeler var. Bunlar neler? 81 milyon, 100. kuruluş yıl dönümü, 85 milyon, 2050 yılı ve de 99 milyon gibi ifadeler beni sayısal verilere götürmeli. Direkt olarak zaten A, B seçeneklerini hatta E seçeneğini de eliyorum. Çünkü çok fazla sayısal veriler zaten dikkatimi çekiyor. Ardından karar vermem gereken tekniklerden bir tanesi acaba bu metinde açıklama yöntemi mi kullanılmış yoksa tartışma yöntemi mi? Bununla ilgili de şunu söylemiştik derslerimizde. Tartışma yaparken örneğin karşınızdaki bir kişiyle tartıştığınızı düşünün. Diliniz, üslubunuz bir tık daha üst seviyeden olmak zorunda. Yani karşımdaki kişiye kendi düşüncemi zorla kanıtlamak zorundayım. Bunu yaparken de karşımdaki kişinin dikkatini çekecek biraz daha sert bir üslupla bunu yapmak zorundayım ve bunu karşımdaki kişiye kanıtlamak zorundayım. Ama benim bu metinde böyle bir amacım yok. Tartışma yapma amacım yok. Burada sadece açıklama yapıyor. Açıklamanın mantığı neydi? Evet, bize nesnel veriler sunmak zorundaydı. Bana bilgi vermek zorunda. Fakat bunu yaparken sert bir üsluba, bir üst seviyeye ihtiyacım yok. Amacım sadece karşımdaki kişiye bilgi vermek olacak açıklama yaparken. Bu metinde de amacım evet okuyucuya bilgi vermek. Bu yüzden de zaten sayısal verilerden faydalanmış. İki tane yöntemimiz olarak da o zaman C seçeneğini söyleyebiliriz. Açıklama ve sayısal verilerden yararlanma doğru cevabımız olacak.
Altıncı soruya geçtiğimizde yine paragraftan gelen bir soru karşımıza çıkıyor. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi 80 öncesi şiirinin olumsuzluklarından birisi değildir? Metinde bize 80 dönemi öncesi şiirin olumsuzluklarından anlatacak, bahsedecek. Fakat bunlardan bir tanesi metinde bahsedilmiyor, onu bulmamızı istiyor. Metni zaten okumanız gerekiyor. Ben seçenekler üzerinden gideceğim direkt olarak. Adana seçeneği diyor ki konu zenginliğinin olmaması. Bakalım metinde nerede geçiyor? Zaten ikinci cümlede diyor ki şiirlerde hep belli konu ve motifler işlenirken diyor. Demek ki hep aynı konudan bahsediyor. Eğer aynı konudan ve aynı motiflerden bahsediyorsa zaten konu zenginliği yok demektir. Bu yüzden A seçeneğini gönderiyor. B seçeneğine geldiğimde kelime hazinesinin yetersizliği diyor. Bunu da metnin sonunda aslında bulabiliriz. Hep aynı sözcük kullanılırken konular çeşitlendirilmedi diyor. Aynı zamanda bu da zaten bize kelime hazinesinin yetersizliğini gösterecek. B seçeneğini de eliyorum. Samimilikten uzak kalınması diyor. Bunu da zaten yine ikinci cümlemizde söylemiş bulunduk. Bu hep aynı konular işlenirken zoraki yani yapay duygusallık göze çarpıyor diyor. Doğallığın karşıtı, zıttı zaten yapay demektir. Yani demek ki yapma, hep böyle bir samimilikten uzak bir hava var. Bunu kastetmek istiyor. Bu yüzden de C seçeneğini de gönderiyoruz arkadaşlar. Eledik. Sanatsallığın ihmal edilmesi derken bunu da nerede bulacağız? Şiirin edebi yönünü ihmal ettiler derken yine sanatsallığın aslında arka plana itildiğinin, ihmal edildiğinin bir kanıtı olarak yorumlayabiliriz. Bu yüzden D seçeneğini de gönderdim. Fakat kullanılan dilin özensizliği ile ilgili metinde bir ifadeye, bir cümleye denk gelemiyoruz. Bu yüzden Edirne doğru cevap olmalıydı. Yedinci sorumuz tekrardan paragraftan geliyor. Bu parçada üzerine durulan aşağıdakilerden hangisidir demekte. Baktığımızda ilk cümle zaten bizi seçeneklerden bazılarını elemeye, bazılarının üstünde yoğunlaşmaya itecek. Bakmakla görmenin bir bakışla gerçekleşen tek bir eylem olduğunu düşünsek de tüm bu edimler birbirinden ne kadar da farklıdır aslında derken burada neyi kastediyor? Bakmakla görmenin arasında bir fark olduğunu bize söylüyor. Ardından peki ya görmemeyi anlamlandırmak derken bu tür sorularda ben size demiştim ki paragrafla seçenekler arasında anahtar kelime bulmaya yoğunlaşın demiştim. Denizli seçeneğine bakarsak bakmakla görmek arasındaki fark. Evet, ben zaten paragrafın ilk cümlesini okuduğumda ne dedim? Demek ki bakmakla görmenin arasında bir fark var dedim. Adam da burada bu iki düşünce arasındaki farka eğilecek. Ardından peki ya görmemeyi anlamlandırmak derken de Demek ki gördüğümüzü anlamlandırabilmek fikrinin üzerinde yoğunlaşacak. Bu yüzden de doğru cevabımız Denizli olmalıydı. 8. sorumuz cümlede anlam kısmından geliyor. Bu cümledeki altı çizili sözle Sait Faik'in öykü kahramanlarının hangi yönü vurgulanmıştır diye sormuş. Sait Faik modern öykümüzün kurucusu kabul edilmekle birlikte onun asıl dikkat çeken yönü ete kemiğe büründürdüğü kahramanlarıyla okurun karşısına çıkmasıdır. Ete kemiğe büründürmek ne demektir? Aslında canlandırmak demektir. Bu yüzden de bu da biraz daha bizi gerçekliğe götürüyor. Eğer Bursa seçeneğine biraz daha yoğunlaşalım. Her an karşılaşabilecek kimselerden seçilmeleri aslında ete kemiğe büründürmek demektir. Yani günlük hayatımızda normal etrafımızda hangi tür insanlarla karşılaşıyorsak Sait Faik de öykülerinde bu tip kişileri okuyucunun karşısına çıkarıyormuş. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa olmalı. 9. soru ve 10. soru tabii ki bundan sonraki iki soru da isimler konusundan geliyor. Baktığımızda yukarıdaki dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur? İlk olarak cins isim demiş A seçeneğinde. Bakarsak cins isim ne demekti? Yani kavramı tek bir varlıkla değil de hani karşımıza birden fazla türü çıkan isimlere biz cins isim, bir diğer ismiyle tür isim diyorduk. Uyku, gece, gündüz, ayna gibi kelimeler hep cins isim örneğidir. Daha da çoğaltırsak sıra, masa, perde, ışık gibi kavramlar hep cins isim olacak. Bu yüzden bunun örneği var. Tekil isim dediğimde neydi? Tek bir varlığı karşılaması gerekiyordu ve de çokluk eki dediğimiz larler ekini almaması gerekiyordu. Zaten uyku, ondan sonra gece gündüz yine kucak gibi isimler bizim için tekil isimler olacak. Çoğul isme geldiğimizde birden fazla kavramı karşılaması gerekiyor ve de çokluk eki dediğimiz larler ekini alması gerekiyordu. Burada da zaten cümlelerin sondaki kelimeler denk gelmiş. Rüyalar, hülyalar ve aynalar kelimesi birden fazla kavramı karşıladığı için çoğul isim olacak. Soyut isim derken neyi anlamamız gerekiyordu? 5 duyu organlarımızdan biriyle bile algılayamadığımız isimlere biz soyut isim diyorduk. Burada da rüyaları kısmı, rüya kısmı bizim için soyut isim örneği olacak. Denizli'yi de gönderdim. Fakat topluluk isminin örneğine bu soruda denk gelmiyoruz. Doğru cevabımız E seçeneği olmalı.
10. ve son sorumuzla karşı karşıyayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hal eklerinden herhangi birine yer verilmemiştir? Hal eklerinin bir diğer ismi neydi? Durum ekleriydi ve çekim eklerinden bir tanesi ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bakarsak A seçeneğiyle başlayalım. Toprağa verilen aziz sevgililer ziyaret edildi diyor. Baktığımızda bunları zaten isimlerde aramamız gerekiyor arkadaşlar. Burada kullanılan toprağa kelimesi A ekini almış. A eki veya E eki hangi hal eklerimizden bir tanesiydi? Yönelme ekimiz olacak. Bu yüzden burada kullanılmış. B seçeneğine bakarsak şehrin dışında Karaman yolundaki çayırlığa taşındı diyor. Burada yine dikkatimi A ya da E ekine sahip olan kelime çekmeliydi. Çayırlığa derken burada yine yönelme ekimiz kullanılmış. B seçeneğini de gönderiyorum. D seçeneğine atlıyorum. Aldığım bir kararı açıklamak istiyorum size derken yine aynı mantık. İki seçenekte A eki kullanılırken burada E eki kullanılmış. Yine ismin üzerine getirdiğim E eki burada yönelme eki olarak kullanılmış. D seçeneğini de gönderdim. E seçeneğine baktığımızda emanet olarak yüklediğin görevini açıklıyorum diyorum. Burada görevin derken bir iyelik eki kullanılmış. Ne eki? İyelik eki neydi? Sahiplik eki demekti. Ve üzerine getirdiğim i eki burada belirtme hal eki veya durum eki olarak kullanılmış. Burada da buldum. Eledim E seçeneğini. Geriye zaten C seçeneğim kaldı. Rum ülkesinin övündüğü bir padişahtı Mevlana derken hiçbir şekilde hal durum eklerine denk gelmiyoruz. Bu yüzden C seçeneğim doğru olacaktı. Umarım güzel geçmiştir sınavınız. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın.